Sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna doğru geldik. Her hafta bizleri baştan aşağı giydiren Gölhisar M15 mağazalarına teşekkür ediyoruz. M15 mağazaları Burdur'un Şirin ilçesi, Yaylalar Diyarı, Gölhisar'ın Çeşme Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı Kibir Alışveriş Merkezi'nin ikinci katında. Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a, her hafta Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine teşekkür ediyoruz. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için ya da her türlü etkinlikleriniz, konserleriniz, dernek organizasyonları için aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Türkiye telefon numaramızdan menajerimiz İhsan Öz'e ve Avusturya Avrupa numarasından direkt bana ulaşabilirsiniz. Malum Ramazan-ı Şerif ayındayız. Rahmet ayı, bereket ayı. Cenab-ı Allah yaptığımız yardımları, tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin inşallah. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine Kanal 7 Avrupa ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu. Avrupa'daki Anadolu.
Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Bire döşek verip kendi yatmaya Anadolu'dan geldik.